Anne, serum mu taktılar sana?
Çeyrek mi taksalardı?
Anne özür dilerim. Hiç hayırlı bir evlat olamadım.
Tam bir mal oldun.
Sağ olun beni dövmediğiniz için. Ağzımı burnumu kırmadığınız için.
Sevgilin var mı? Yok. E okumadın, evlen.
Nergis yaralı.
Eğer bir daha evime yaklaşırsan sana uzaklaştırma kararı çıkarttırırım.
Samet de yaralı.
Nasıl evleneceğim ben?
Kimse evlenmez ki seninle.
Kafana evcil hayvan mı sıçtı?
Yok anne, oksijenle açtım.
Tabii oksijen beynine kadar inip açamadığında.
Ne demişler? Evin kötüyse boyat, avradın kötüyse donat. Ama seni boyatmışlar. <laughs> İnşallah yarışmada sorular ilk, orta ve lise düzeyinde olmaz ya Rabbim. Fakat anaokuluna da gitmedim, bilemiyorum.
Resmi cenaze arabalarının plakası ne renk olur?
Alo Joker'imi kullanmak istiyorum.
Kimi arayalım?
Cenaze hizmetleri 188.